Arkadaşlar selamlar. 17 Eylül çarşamba günü itibariyle Fed tarafında bir faiz indirimi geldi. 25 baz puanlık bir indirim geldi ve Bitcoin'de 117.700 dolar kadar çıkmayı başardık. Bu yükselişten sonra nasıl bir hareket gelebilir bunu yorumlayacağız ve ayrıca 2021 yılındaki gibi bir altcoin sezonu yaşamamız için nasıl sinyaller görmemiz gerekiyor? Bunun detaylarını açıklayacağım. Şimdi ilk başta Bitcoin analizine geçmeden önce videoya bir beğeni bırakmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi Bitcoin'e baktığımızda 4 saatlik bazda buradaki direnci kırmayı başardık. O direnç neresiydi? 116.800 ila 117.200 aralığıydı. Ve 4 saatlik bazda 117.500'e bir kırılım gerçekleştirdik ve üstüne tutunmaya çalışıyor. Bu olumlu senaryo arkadaşlar. Ama günlüğe baktığımızda henüz bir kırılım gerçekleştirmedik. Bu kırılımı da gerçekleştirirsek artık önümüzdeki direnç lokasyonu 119.600 dolar bölgesi olacaktır. Mesela dünün analizini yaptığımızda dün arkadaşlar bu Powell'ın konuşmaları, faiz açıklamaları derken orada bir aşağı iğnelemeler geldi. Zaten canlı yayında baktık bunlara ve oradaki mum da 114.800'e kadar geri çekildi ve kapanış 116.400'de oldu. Mesela şöyle hayal edin. Bitcoin eğer ki 114.800'lerde falan kapatsaydı yani şuradaki direnci falan aşamamış bir güne uyanacaktık. Kapanışı yukarıda gerçekleştirdi. Şimdi üstteki dirençle muhatap olmaya çalışıyor. Bugün de bu direncin üstüne kapatırsak, yani daha doğrusu 117.200 üstüne kapatırsak artık bir sonrakiyle muhatap olmaya başlayacağız. Orası da 119.500, 119.600 bandı. Ben eskiden şöyle bir formasyon çizmiştim arkadaşlar. Tobo formasyonu ve Tobo'nun ilk basamağı geldi. 117.000 dolardı. Bunu başardık. Şimdi ikinci adım orası da 119.800. Şimdi hem Tobo'nun hedefi var hem normal direnci var. Yani oralar kritik olacaktır diye düşünmekteyim. Bir de likidasyonlar göstermek istiyorum. Likidasyonlar da gerçekten kritik. Likidasyonlar ciddi anlamda destek direnç rolü üstlenmekte. Mesela şu bölgeye bakın, 115.500 dolar. Buraya düşmüş Bitcoin birkaç mum yükseliş aldıktan sonra bir aşağı mum atmış ve geri dönüşünü yakalamış. Şurada sarı çizgiye bakın, 117.800. Bitcoin oraya çıkıyor, düşüş yakalıyor. Yani likidasyonları alıyor, sonrasında düşmeye başlıyor. Şu anki likidasyonlar nerede derseniz şu anda arkadaşlar 116.500'de var, 116.100 dolarda var ve yukarıdaki bölge ise 118.900 dolar. Yani olası Bitcoin yükselişlerinde likidasyon direnci 118.900, normal direnci ise 119.500 bandı olacaktır. Bu bölgeye dikkat etmenizi istiyorum. Ben de ayrıca takip ediyor olacağım. Takip ettiğim esnada videolar, canlı yayınlar gelecek. O yüzden abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın.
Şimdi ayrıca desteklere de baktığımızda buradaki bölgeyi kırabilirsek artık destek rolü üstlenecek. Orası da 116.800 ile 117.200 aralığı olacaktır. Şimdi 25 baz puan indirimi konuştuk ama bir sonraki indirimler ne kadar bekleniliyor arkadaşlar, ona bir bakalım. Burada mesela baktığımızda 29 Ekim bir sonraki toplantı ve orada da şu an %87 ihtimalle yeniden 25 baz puanlık bir indirim beklenmekte. Bu faiz indirimleri genelde ard arda geldiğinde kripto paralarda ciddi yükselişler geliyor. Mesela en son örneği 2024 yılının son 3 ayı. O son 3 ayda 3 toplantıda da faiz indirimi geldi ve kripto paralarda ciddi yükselişler yaşandı. Şu anda da aynı beklentiler bulunmakta. Şimdi boğanın sinyallerinden bir tanesi bu olacaktır. Birden fazla sinyali var. O sinyalleri anlatmadan önce size videomuzun sponsoru Nomi Finance'dan bahsetmek istiyorum. Dilerseniz izleyebilirsiniz. İlginizi çekerse açıklamalar kısmında Nomi Finance'in linkleri bulunacak. Oralardan girişte yapabilirsiniz. Hemen sponsorumuza geçelim. Evet, videomuzun sponsoru Nomi Finance'la tanıştırayım. Nomy Finance bir dijital varlık platformu. Kripto paralarla işlem yapabileceğiniz bir sektör. Kendisi 6 yıldan uzun süredir hizmet vermekte. 7 milyar doların üstünde sigorta fonları ve 1,5 milyon üstünde kullanıcı sayısı bulunmakta. Uluslararası lisanslar ve sertifikalar bulunan bir platform ve yüksek kalitede bir desteği bulunmakta. Gerek sosyal medyadan gerek e-mail aracılığıyla desteklerini sürdürmekte. Burada influencerlar tarafından Nomy Finance hakkında paylaşımlar bulunmakta. Kendi vizyonlarını anlatan bir yazısı bulunuyor. 620'den fazla desteklenen projeleri ve 691 milyon dolardan fazla yönetim altındaki varlıklar bulunmakta. Odaklandıkları alanlar yapay zekalar, NFT'ler, DeFi inovasyonlar ve daha fazlası burada bulunmakta. Ve şuradaki kazanç sistemine baktığımızda %172,5'a kadar varan yıllık kazançlar vaat etmekte. Bakabilirsiniz. Tabii ki her kripto paranın getirisi farklı ve Nomi Finance'ın ünlü şirketler ve siteler tarafından yorumlandığı yazılar bulunmakta. Nomi Finance'ın topluluğu hakkında görüntüler bulunmakta. Ayrıca sizlere lisans ve sertifikaları somut bir şekilde göstermek istiyorum. Şöyle gelelim. Lisans ve sözleşmeler arkadaşlar. Burada da lisans sözleşmelere göz atabilirsiniz. Nomi Finance'ın arkadaşlar arayüzüne baktığımızda şurada bazı seçenekler var. Mesela wallet kısmı, exchange kısmı, launch pool, stake işlemleri bulunmakta. Burada market fiyatlarını canlı bir şekilde takip edebilirsiniz. Şimdi şuradaki stake kısmına girdiğimizde böyle bir arayüzle karşılaşacağız. Bu arayüzde arkadaşlar birlikte stake işlemi gerçekleştirmek istiyorum.
Ben yapayım ki sizlere de öğretmeyi amaçlıyorum. Şimdi buraya baktığımızda her kripto paranın getirisi farklı. Buradan hesap yapabilirsiniz. Sizlerle stake işlemi gerçekleştirelim. İlk başta şu My Account kısmına tıklayacaksınız. Buraya geleceksiniz arkadaşlar. Buraya geldikten sonra Fixed işlemlere girdiğimizde burada bir sürü kripto para bulunmakta ve stake işlemleri bulunmakta. Örneğin sizlerle birlikte Ethereum'u yapalım. Buraya deposit'e tıkladık. Ve şurada arkadaşlar mesela benim cüzdanımda 1.5 Ethereum var. Şöyle 1.5'in hepsini koyayım. 12 aylık olanını gerçekleştireceğim. Ve %76.1 kazanç sağlayacak bana. Şöyle onayladık. Create yaptık. Ve burada isteğin gönderildiğini söyledik. Create'e tıkladık. Ve anında beni buraya yönlendirdi. Ve artık durumumun aktif olduğunu gösterdi. Bir tane daha yapalım isterseniz. Cüzdanımda Sol vardı. Sol'ü de yapalım mesela. 25 tane Sol var. Yani hepsini de yapmak zorunda değilsiniz. Örneğin 10 tane Sol yazarsınız. Mesela bunu da 9 aylık yapalım. Bunda da %40,5'luk bir getiri göstermekte. Hemen create yapalım. Bunun da isteği gönderildi. Hemen create'e tıkladık. Ayrıca Launch Pool'u göstermek istiyorum sizlere. Geçmiş etkinlikler burada gözüküyor ve burada margin trade özelliği de var. Ve yeni kullanıcılar özel Nomy Finance'in bir kutu ödülü var arkadaşlar. Buradan ödül alabilirsiniz üst kısımdan. Hemen buradan Open'a tıklayalım. Bakalım bizim bahtımıza ne çıkacak. Umarım güzel bir şey çıkar da videonun şerefine. Bakalım ne geldi. Şimdi ben an itibariyle 0.0474 Ethereum kazandım. Buna da böyle tıklayalım. Bunu da kazanmış olduk. Sponsorumuzu bu şekilde tanıttım arkadaşlar. Her projenin riski vardır. Bunu unutmayalım. Bu projede para kazanabileceğiniz gibi tüm paranızı da kaybedebilirsiniz. Bu varlıklar her zaman risk içerir. Bunu da unutmayın demek istiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir bu anlattıklarım. Şimdi videomuza devam edelim yeniden. Boğanın diğer sinyallerinden birisi ise dolar dominansının ve Bitcoin dominansının düşmesi. Mesela dolar dominansının grafiğini açacak olursak bizim dolar dominansımızda yükselen bir trend bulunmakta. Bu yükselen trendi aşağı doğru kırmamız gerekiyor. Biz bir kez aşağı doğru kırdık ve buradaki aşağı kırılımdan sonra bir tane bir veri açıklanmıştı. Sanırım üfe verisiydi. Hatta 14 Ağustos tarihinde. O veri açıklandıktan sonra kripto paralar ciddi bir şekilde düştü ve kripto paralardan çıkan para USDT'ye geçti arkadaşlar. Yani Tether'e geçti ve Tether'in dominansında böyle bir yükseliş yaşandı. Böyle bir fake out hareketi yaşadık. Şimdi yeniden biz desteğe düştük. Bu desteğin aşağı doğru kırılması gerekiyor. O destek ise şu anda 4.20 bölgesi.
Temas ediyor ve temas bölgesini kırabilirse dolar dominansına ciddi düşüşler gelir. Mesela hayal edin arkadaşlar. Para USDT'den çıkarsa nereye gider? Ya Bitcoin'e gider ya da altcoin'e gidecek. Başka ihtimal yok. Şimdi böyle olursa altcoin sezonu biraz daha hızlanır. Şimdi Bitcoin dominansa bakalım. Bitcoin dominans da bizim için önemli. Burada da mesela Bitcoin'den çıkan para genelde USDT'ye veya altcoin'lere akacaktır. Bitcoin dominans ve USDT dominans birlikte de düşerse altcoin'ler için güzel ralliler görebiliriz. Burada ise 57.7 bölgesindeyiz. Şu anda bence destek bölgemiz 56'da. O da ayı bayrağının hedefi. Bu ayı bayrağının hedefini ben aylar önce çizmiştim. Hala o hedefi beklemekteyim. 56 hedefi önemli olacaktır. Bir alt destek ise 54.7. Mesela biz piyasada şöyle bir hareket görürsek. Bitcoin yükseliyor. Bitcoin dominans düşüyor. USDT dominans düşüyor. Muhtemel senaryoda arkadaşlar altcoin'ler büyük ralliler gerçekleştirecektir. Çünkü Bitcoin dominans düşüyorsa Bitcoin'in yüzdeliği azalıyor demek olur. Bitcoin'e de para giriyor. Bu nasıl oluyor? Hemen şöyle açıklayayım. Örnek veriyorum. Bitcoin'e 2 para giriyorsa altcoin'e 5 para girecek. Öyle açıklayayım. Böyle olursa ne olur? Bitcoin dominans düşer ama Bitcoin yine yükselir. Çünkü Bitcoin'e para giriyor. Altcoin'e daha fazla para girdiği için Bitcoin dominans düşüyor. Ve altcoin'lerde muazzam ralliler yapıyor. Şimdi bir sinyal buydu. İkincisi ise yeni yatırımcıların girmesi. 2021 altcoin sezonunda öyle oldu arkadaşlar. Piyasanın öyle bir reklamı yapıldı ki. Yani yeni yatırımcılar akın etti piyasaya. Sonrasında biraz daha yükseldi ve birilerine zirveden malı çaktılar. Ayı sezonu geldi. Şimdi piyasanın reklamı olması için altcoin'in biraz ATH yapması gerekiyor arkadaşlar. Birkaç coin ATH yapacak ki piyasanın reklamı olacak ve yeni yatırımcılar piyasaya girmeye çalışacak. Peki ATH nasıl olacak yeni yatırımcılar gelmeden? Şimdi biz eski yatırımcılar olarak piyasada bulunuyoruz. Eski yatırımcıyız ve eski yatırımcılar biraz ATH'a yaklaştırırsa, az bir şey ATH gerçekleştirirse tek tük coinlerde piyasa reklamı olur ve yeni yatırımcılar akın eder ve ATH'ın üstüne eklene eklene devam eder. Bir süre sonra da ayı sezonu gelir. Ya şöyle düşünün arkadaşlar. Sizde 1 lira olduğunu düşünün. 1 lira derken birim olarak söylüyorum. 1 lira demeyeyim de mesela 10.000 lira diyelim. 10.000 lira 100.000 lira yapabilirsiniz değil mi piyasada? Yani iyi coin bulursan, biraz da şanslı olursan 100.000 yapabilirsin. Ama sıfır paran varsa 10.000 yapabilir misin? Hayır. Sıfır para sıfır olarak kalır. Yani demek istediğim, 10.000'i 100.000'i yapacak olan biziz ama 100.000'i de daha x'lere katlayacak da yeni yatırımcılar olacak. Onu anlatmak istiyorum. Mesela bu da önemli olacak. Piyasanın reklamı bu açıdan önemli olması gerekiyor diye düşünmekteyim. Benim Bitcoin ve altcoin'ler hakkında analizlerim bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlaka abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.